Merhaba, iki bin yirmi bir Eylül ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakmaya devam ediyoruz. Eylül'ün son haftası yirmi üç Eylül'de Venüs-Uranüs karşıtlığı kesinleşiyor. Akrep burcundaki Venüs, Boğa burcundaki Uranüs'le karşıt açı yapıyor. E, bu açı genel olarak dünyasal anlamda Venüs kadınları, genç kızları daha çok temsil eder. E, kadınsı konuları, güzellikle, estetikle ilgili konuları, hayatımızı güzelleştiren şeyleri temsil eder Venüs. E, ve Uranüs'le karşıt yaptığında dünyasal anlamda bu konularla ilgili bir krize, çalkantıya se-, e, işaret eder. Dolayısıyla e, Afganistan, e, Afganistan'daki olaylar gündemimizde olduğuna göre gene, e, kadınlara dair konularda, e, hoşumuza gitmeyen haberler alabileceğimiz bir zaman diliminde olduğunu, olduğumuzu söyleyebiliriz. E, ama modern astrolojiye göre, e, Venüs ve Uranüs karşılıklı ağırlama içerisinde bulunuyorlar. E, dileğim odur ki bu karşıtlığın, bu krizlerin daha yumuşak bir şekilde, e, atlatılabilmesi. E, Uranüs bağımsızlıkla ilgili, e, Venüs sevgiyle ilgili, yani, e, ilişkilerle ilgili, e, kendi, e, bağımsızlığını elde etmeye çalışan bir, e, toplumsal hareketten gene bahsedilebilir bu dönemde. E, yirmi beş Eylül'de Mars-Satürn üçgeni gerçekleşiyor. E, Mars Terazi burcunda, Satürn Kova burcunda. E, bu da tabii üçgen açı destekleyici bir açı. İki tane kötücül gezegenin, e, yumuşak bir açıyla, e, bir araya gelmesi, e, bir işbirliği içerisinde hareket edeceklerini gösteriyor ve Mars terazideyken, e, yapması gereken, e, savaşçı bir burç, barışı temsil eden bir geze-, e, savaşçı gezegen, barışı temsil eden, eden bir burçta rahat edemiyor ama yapması gereken tabii barış için mücadele etmek. E, ve Satürn'le üçgen açı yaptığında bu, e, barış ortamını oluşturabilecek, barış için hareket edebilecek gücü elde edebiliyor, e, anlamına geliyor. Güçlü bir Satürn Kova burcunda akılcı, mantıklı çözümler bulabileceğini, e, bir kargaşa ortamında akılcı, mantıklı ve, e, eşitlikçi, e, bir çözüm bulabileceğini bize söylüyor.
E, Venüs, ak-, e, Akrep'teki Venüs'le Terazi'deki Mars karşılıklı ağırlamada demiştik. E, evet, rahat etmedikleri yerlerdeler ama birbirlerini misafir ettikleri için, e, özelliklerini, olumsuz özelliklerini, e, saklayabilecekleri, kılıçları kınına sokabilecekleri bir, e, durum aslında bu. E, eğer gerçekten, e, barışı tesis etmek için hareket edebilirse, e, o Mars bize, e, Satürn'ün, üçgen Satürn'le birlikte, e, huzurlu bir ortamın ortaya çıkabileceğini gösteren bir açı aslında bu. Tabii kullanmak, tamamen bu açıların özelliklerini kullanmak, e, kişisel olarak daha kolay, tabii ki kolektif olarak daha zor ama dileğim odur, odur ki olumlu yönlerinin kullanılması, hayata geçirilmesi. E, bu ayın, e, önemli gezegen hareketlerinden bir tanesi Merkür'ün geri gitmeye başlaması. E, Merkür Terazi burcunda geri gidiyor ve, e, terazi, e, baskın, e, terazi burcunda, e, element, e, gezegenler, e, toplanmış durumda şimdi. Hava elementi de baskın bir ortamdayız. Terazi burcunda Merkür'ün geri gitmesi, e, aslında diplomatik kararların yanılabileceğini yahut daha önceden alınmış olan kararların yeniden üzerinden geçilebileceğini gösteriyor bize dünyasal anlamda. E, geri hareket ö-, e, bir gezegenin özelliklerinin bozulduğunu gösteriyor. Dolayısıyla, e, barışın tesis edilmesi için, e, alınan kararlarda evet yanılmalar olabilir, hatalar olabilir. E, ama olumlu tarafıyla da unutulmuş bazı konular yeniden gündeme gelip üzerinden geçilebilir. E, eksik kalan maddeler belki bir anlaşma üzerinde eklenebilir, üzerinden geçilebilir, düzeltilebilir gibi durumlarda söz konusu olabilir. Merkür Terazi burcundayken, e, iyi durumda, e, ve aldığı açılar itibariyle de, e, Plüto'yla karesi önemli, e, ve ileri geri hareket ederken üç kez Plüto'yla kare yapacak ve bu da, e, manipülatif düşünceler, yani, e, düşünceleri zorla kabul ettirmek ve ikna gücünün, e, kötüye kullanımı anlamına geliyor. Dikkatli yönetilmesi gereken, e, bir, e, gö- gösterge, görünüm. E, Terazi burcu evet, e, barışla ilgili, uyumla ilgili dedik. E, karşısına çeşitli engeller de çıkıyor. Bunun bozulacağı zamanlar çıkıyor. Merkür gerilemesi e, Terazi burcunun özelliklerini e, dikkatli kullanabildiğimiz zaman e, atlatabileceğimiz bir dönem tabii ki. E, genel olarak kişisel anlamda tabii ki Merkür iletişimi temsil ediyor, ulaşımı, haberleşmeyi temsil ediyor, nakliyatı temsil ediyor. Bu konularla ilgili gene aksilikler başımıza gelebilir. E, Terazi burcu ilişkilerle de ilgilendirilen bir burç. Dolayısıyla e, geçmişten e, kapatamadığımız ilişkilerimizdeki hesaplarımız olabilir. E, üslubumuza dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir bu Merkür gerilemesinde? E, orta yol bulmaya yönelik bir üslup. Yani öteki de ne söylüyor? İyi dinlememiz gereken, e, diğerinin fikrini de dikkate almamız gereken bir dönem. E, ama gerilemede benim sözüm daha önemli, benim sözüm e, mü ben illaki kabul ettirmek istiyorum gibi bir gölgesi var. Gene başka bir gölgesi de peki hep sen, peki tamam, hep hep peki demek. Bu da bir gölge. Dolayısıyla e, orta yolu bulmak terazinin görevi. E, Merkür gerilemesinde bu konu üzerine fazlasıyla düşünmemiz gerekebilir. Geri harekette çünkü bir gezegen bir burçta daha uzun süre kalıyor. Dolayısıyla bizim bu Merkür, terazideki Merkür gerilemesinde biz iletişim kurarken diğerinin fikrine ne kadar e, e, önem veriyoruz, ne kadar onun kendi fikrini ortaya koymasına izin veriyoruz. Biz kendimizi ne kadar e, ifade ediyoruz. Yani o dengeyi kurabiliyor muyuz, ben sen dengesini? Ona dikkat etmemiz lazım. E, yirmi dokuz Eylül'de Venüs-Neptün üçgeni meydana geliyor. Venüs, Merkür'ü de koymamışız terazi burcuna. Neptün balık burcundayken, Venüs akrep burcundayken. Aslında Venüs-Neptün üç, üçgeni ideal sevgi anahtar kelimesi. Ee, ve Venüs e, barışın gezegeni, sevginin gezegeni. Neptün'le üçgen açı yaptığında ideal bir barış ortamını sağlayabilecek bir açı bu. Ama Venüs akrep burcunda zararlı e, durumda. Bu açı destekleyici bir açı olmasına rağmen Venüs barışı tesis etmekte zorlandığı bir pozisyonda şu anda. Ona rağmen bu Venüs-Neptün üçgen açısında Kurduğumuz ilişkilerde e, aldanmamaya, yanılmamaya, ideal sevgiye, ideal e, birlikteliğe gitmeye çalışırken aldanmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. E, yirmi dokuz Eylül'de gene kesinleşen Güneş-Satürn üçgeni. Güneş Terazi burcunda ve Satürn Kova burcunda. Bu da genel olarak otorite konumundaki kişilerden destek alacağımız anlamına geliyor. E, Yönetim modelinde e, gene barışçıl bir yöneticilerin tavır içerisinde olabileceğini, barışı, huzuru, uyumu isterlerse tesis edebilecekleri bir dönemi temsil ediyor. Yöneticilerin Güneş Terazi burcunda düşük pozisyonda, yani bu da Güneş yöneticileri temsil ettiği için, kralı, devlet başkanı temsil ettiği için genel olarak dünyasal anlamda e, o liderlik özelliğine e, uyum ve e, barışçıl yönünü eklemesi gerektiğini, yani o kadar sert bir liderlik değil, şu anda yumuşak bir liderlik yapması gerektiğini söyleyen bir gökyüzü bu. E, ve kişisel olarak da eğer haritalarımızda e, etkiliyorsa bizi Güneş-Satürn karesinde e, otorite pozisyonundaki kişilerden e, kişilerle uyumlu bir ilişki içerisinde olabileceğimizi gösteren bir açı. Eylül ayının genel yorumu bu şekildeydi. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuyup hayatımıza olumlu bir şekilde katıp değerlendirebiliriz.